Yemen türküsünün hikayesi. Yemen'de çıkan savaşta şehit olan Osmanlı askerlerine yakınan bir ağıttır evladım. Osmanlı zamanında Yemen Osmanlı topraklarına katıldıktan sonra buradaki hükümdarlığını sürdürebilmek için çok canlar vermiştir. Beş cephede birden savaşan Osmanlı, Anadolu'dan asker sevkiyatı yaptı. Süren çatışmalar o kadar şiddetliydi ki Yemen'e asker gönderen aileler artık evlatlarının geri dönmeyeceğine inanır olmuşlardı. Birçok aile gerçekten de Yemen'e gönderdikleri evlatlarından haber alamadılar. Savaşın bitiminden sonra hiçbiri geri dönmemişti. on beş bin Türk askerinin gözleri kör, vücutları jiletlendikten sonra çöle bırakılarak şehit edilmişlerdir. Akıbetlerinden hiçbir haber yoktur.